Merhaba, ben Rüya. Minik bir yemek kaşifiyim. Bugün sizlere Hindistan cevizli bar yapacağım. Hazırsanız malzemeler gelsin. Sağlıklı gıdalarla lezzetli atıştırmalar yapıyoruz. Hazırsanız malzemeleri sayalım. Badem, limon, Hindistan cevizi yağı, bal, Hindistan cevizi. Şimdi limonumuzu rendeliyoruz. Bir güneş topuna benziyor. Anne gel. Şimdi Hindistan cevizi yağını koyuyoruz. Kahveye koyarsanız bağırsaklarınızı çalıştırabilir. Bal, arıların hediyesi. Tamam, şunu şöyle dayayalım. Şimdi Hindistan cevizi. Hep kara benzetirim. Kar topu. <laughs> Şimdi döküyoruz. Tamam. Şimdi karıştırıyoruz. Galiba bir misafirimiz var. Şimdi yaptığımız karışımı karıştırdık ve bademlerimizi kabımıza diziyoruz teker teker. Şimdi bademlerimizi dizdik ve bunu koyuyoruz. Şimdi bademlerimizin üstüne yaptığımız karışımı koyduk ve buzluğa gönderiyoruz. Şimdi Hindistan cevizli barımız hazır ve onu tadım zamanı. Şimdi kalıbından çıkartıyoruz. Çok güzel duruyor, görüyor musunuz? Şimdi onu kesiyoruz. Tamam, şimdi bir tane alacağım ve tadacağım. Bir tane alıyorum.
Çok güzel olmuş. Aşağıdaki beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizinle çok çok maceralar yaşayacağız ve çok güleceğiz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.